Mirket, hadi çabuk ol, işe geç kalacaksın. Ben işe geç kalacağım. Sen niye telaş ediyorsun? Haberin yok galiba. Bu ayki gün bende oluyor. Eda geçenlerde sende olmamış mıydı? Ne geçenleri Mirket ya? Önceki günün bende olmasının üzerinden tam beş ay geçti. Allah Allah. Zaman ne çabuk geçiyor Feride ya. Hadi Mirket hadi, beni lafa tutma. Daha bir sürü işlerim var. Ama Feride. Ne oldu Mirket? Ben Şakir ve arkadaşlarını bugün eve çağırmıştım. Tabii senin haberin yok değil mi? Yani Şakir'den haberim var tabii. Arkadaşlarını da tanıyorum işte. Arif var, Cemşit var. Hayır, bu öyle değil. Bu başka bir arkadaş. Uzaklardan gelmiş ve saklanması gerekiyor. Ben de bizim evde saklamayı düşünüyordum. Düşünme Mirket, düşünme. Hatta benim bugün destek ekibe ihtiyacım var. Tamam Feride, bakarız başımızın çaresine. Benden istediğin bir şey var mı? Sadece bir an önce gitmeni istiyorum. Kolay gelsin. Üf, normalde çok acelesi olur. Şimdi benim işim var ya, oyalanıp oyalanıp duruyor yani he. Acaba hangi işi ilk önce yapsam? Yemek programlarında işe tatlıdan başlıyorlar. Bir bildikleri vardır herhalde. O zaman ben de öyle yapayım. Ee arkadaşım, şimdi ne yapacağız? Annem evde temizlik yapıyor. Mirket amca evine davet etmişti ama onu iptal etti. Çünkü günleri varmış. Peki nereye gideceğiz şimdi biz? Şakir merhaba. Bizi tanıştırmayacak mısın? Merhaba kuzucuk. Bu arkadaşım Among Us'lardan. Ne? Ben çok severim o oyunu. Ee, senin peşindeki düşmanlar nerede peki? Sorma kardeş. Biz de onlardan nasıl kaçalım diye düşünüyorduk zaten. Şu an için bir yer bulamadık. Gençler merhaba. Mahallemize yeni gelen misafir sensin demek ki. Tanıştığımıza memnun oldum. Şakir, bu Necati abi sevgili Crewmate. Mahallemizin biricik mor filidir. Metinizi çok duymuştum efendim. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ama hala burada duruyorsunuz Şakir. Ne demek istiyorsun kuzucuk? Necati abi, bugün saklanacak bir yer bulamadık. Ne yapsak ne yapsak diye düşünüp duruyoruz. Pardon Necati abi de sabah kalkıp öylece dışarı mı çıktın? Hala pijamaların üstünde. Ne? Gerçek mi söylüyorsun? Bakayım. İnanmıyorum ya. Bir dakika gençler, hemen geliyorum. Şimdi nasıl olmuşum? Necati abi, yine yanlış kıyafet. Hay Allah ya. Bir dakika bekleyin. Bakalım bu sefer orijinal kıyafeti ıskalayabilecek miyim? Şimdi nasıl? Hayır. Peki bu? Olmaz.
Bu sefer oldu herhalde. İmkansız. Heh, tamam Necati abi. En nihayeti orijinal kıyafetini buldun. Teşekkürler Şakir. Nerede kalmıştık? Arkadaşımı götürecek bir yer bulamıyoruz. E Mirket'in laboratuvarına gidelim. Sorma Necati abi. Dün zaten oradaydık. Ama maalesef impostor orayı bastı ve ortalığı talan etti. Ya gerçekten mi? O zaman biz de Mirket'ten güç alalım. Yaptığı icatları onlara karşı kullanalım. Yürüyün gidiyoruz. Nereye Necati abi? Mirket'e. Necati abi az önce anlattım ya. Hadi gelin. Dün dündür, bugün bugündür. Tanıştığımıza memnun oldum arkadaşım. Size iyi günler. Hoşça kalın. Şakir, sizin mahalle gerçekten çok sevimli. Ve herkes çok tatlı. E hadi gelmiyor musunuz? Ben gidiyorum. Ee, niye durdunuz çocuklar? Ya benim karnım çok acıktı. Al benden de o kadar. Ben tam bir saat önce yemek yemiştim. Ama şimdi tekrar açım zaten. Size birer tane kaşarlı sucuklu tost ısmarlayayım mı? Ne dersiniz? Süper olur Necati abi. Ama yanında da sıcak bir çay. Ben çay içmeyeli çok uzun süre oldu. Heh işte. Kral Şakir ve arkadaşı karşıma yeniden çıktılar. Gerçi dünkü kötü tecrübeden sonra acaba diyorum ben bu çocuğu kaçırsam mı yoksa vaz mı geçsem? Aslında düşmanı olan benim daha çok işime yarar yani he. Ne bombalar patlattı öyle ya. Ne yapsam ne etsem bilemedim ki şimdi. Bana bakmaya başladılar. En iyisi sadece onları takip edeyim. Üf ya, bu kadar işin gücün arasında bir de Akbaba Kürşat'la uğraşıyoruz ha. Nerede? Ben göremedim. Fark ettiğimizi anlayınca hemen sıvıştı zaten. Arkadaşımın peşinde. E ne yapacak senin arkadaşın Akbaba Kürşat? Kim bilir kafasından neler geçiyor, anlamadım ki. Hadi Necati abi, karnımızı doyurduk. Artık bir an önce Mirket amcanın laboratuvarına gidelim. Yoksa Akbaba Kürşat arkadaşımı kolundan tuttuğu gibi götürecek vallahi ha. O biraz zor işte Şakir. Görmüyor musun? Karşında dev, mor bir fil var. Hakikaten Necati abi, iyi ki varsın ya. Demek Mirket'in laboratuvarına doğru gidiyorsunuz. E bizde de ayak var herhalde. Geliyorum, bekleyin.
Feride'nin telaşı yüzünden biraz erken geldim. Sanki hala uykum var gibi. Neyse neyse. Benim bir sürü işlerim var. Necati, sabah sabah nasıl uyandın da bana geldin? Tek başıma gelmedim. Sürprizlerim var. Ee, merhaba Mirket amca. Aslında biz buraya gelmeyecektik ama Necati abi ısrar etti. Vallahi bak çocuklar ya. Dünkü hezimetten sonra hala yorgunum biliyor musunuz? Çocukları zorla ben getirdim diyebilirim. Hani senin bir tane uzay mekiği aracın vardı. Hatta bir de uzay aracın vardı. Onlar hala duruyorlar mı? Tabii ki duruyorlar Necati. İşte diyorum bu kremeti öyle saklasak olmaz mı? Tekrar uzaya mı göndersek? Hayır hayır, ben tekrar uzaya gitmek istemiyorum ki. Sadece beni bulmasınlar istiyorum. Hatta benim size söylemem gereken bir şey daha var. Neymiş o, çok merak ettim. İşte bu da benim sakladığım diğer arkadaşım. Aa, ama siz çoğalınca düşmanlarınız da çoğalacak. Ve biz bunlara nasıl baş edeceğiz hiç bilmiyorum. Aklıma bir fikir geldi çocuklar. En iyisi ben sizleri bizim eve götüreyim. E Mirket amca, unuttun galiba. Bugün sizin evde gün var. Biliyorum Şakir. Akşama kadar buralarda takılın. Ondan sonra da bizim eve gideriz. Nasıl olsa bizim ev üç katlı. Saklanacak bir yer elbet bulursunuz. E işte budur Mirket. Üf ya, Akbaba Kürşat yine bizi takip ediyor. Dur ben şunu çağırayım da bir konuşayım. Akbaba Kürşat, buraya gel. Efendim Mirket, buyur. Sen niye sabah beri takiplerdesin bu çocukları ya? Ne istiyorsun? Açık açık konuş bakalım. Tamamen tesadüf. Asla takip etmek falan. Hiç bize yakışır mı Mirket? Bırak çocukların yakasını. Ama siz beni yanlış anladınız ya. Ben sadece markete gidiyordum. Öyle garip bir şeyler görünce baktım o kadar yani. E tamam o zaman Akbaba Kürşat. Hadi güle güle. Bir daha da çocukların arkasında önünde seni görmeyeyim. Tamam ya, ne bağırıyorsun? Sadece merak ettik dedik. Allah Allah. Eyvah çocuklar, iş dönüşü saati. Ortalık kalabalık olmaya başladı. Hadi hemen bizim eve girelim. Ama Mirket amca, misafirler daha gitmemişlerdir ki. Yapacak bir şey yok Şakir. Hadi çabuk çabuk. Şimdi bir de millete laf anlatamayız. Vallahi her şey çok güzeldi Ferideciğim. Ellerine sağlık. Çok maharetli, çok beceriklisin. Mirket.
Sevgili hanımlar, kusura bakmayın. Bunlar dünyaya gelen yeni arkadaşlarımız. Kendilerine crewmate diyoruz. Ama maalesef düşmanları onları kovalıyor. Saklanacak yer bulamadık. O yüzden buraya geldik. Benim daha günüm bitmemişti ki. Niye geldiniz? Özür dileriz Feride abla. Kaçacak başka bir yer bulamadık da. İmpostor. Sobe. Dünyada birisinin evine izinsiz girmek yasaktır. Lütfen çıkar mısınız? Pardon, kurallara uyacağımızı kim söyledi? İşte sürprizlerim geliyor. Hayır, hayır. Kadriye abla. Efendim, sen, sen epey bir devleştin. Hayır. Sürprizlerim devam edecek. Ee arkadaşım, bu evi de buldular. Şimdi nereye kaçacağız?